Küçük Elisa. Zaman Yolcusu. Yazan, Murat Ukray. Yazar hakkında. Murat Ukray, aynı zamanda yayıncılık da yapan yazar, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğdu. Üniversitede elektronik mühendisliği okuduktan sonra, yazarlık ve yayıncılık hayatına atıldı. Son yıllarda bilim kurgu kitapları yazan yazarın yayınlanmış on sekiz kitabı vardır. Aynı zamanda son altı eseriyle gerçekçi bilim kurgu türünün de kurucusudur. Küçük Elisa, yazarın on ikinci kitabıdır. Yazarın yayınlanmış diğer kitapları: Bir Kıyamet Gerçekliği, Kurgu Roman, iki bin altı. İki Birleşik Alan Teorisi, Teori, Fizik ve Matematik, iki bin yedi. üç İsevilik İşaretleri, Araştırma, iki bin sekiz. dört Yaratılış Gerçekliği iki Cilt, Biyokimya Atlası iki bin dokuz. beş Aşkı Mesnevi, Kurgu Roman, iki bin on. altı Zamanın Sahipleri, Deneme, iki bin on bir. yedi Hanımlar Rehberi, İlmihal, iki bin on iki. sekiz Eskilerin Masalları, Araştırma, iki bin on üç. dokuz Rüyetul Gayb, Haberci Rüyalar, Deneme, iki bin on dört. on Sonsuzluğun Sonsuzluğu, yüz on dört Kod, Teori ve Deneme, iki bin on beş. on bir Kanon, Kutsal Kitapların Yeni Bir Yorumu, Teori ve Araştırma, iki bin on altı. on iki Küçük Elisa, Zaman Yolcusu, Çocuk Kitabı, iki bin on yedi. on üç Tanrı'nın Işıkları, Çölde Başlayan Hikaye, Bilim Kurgu Roman, iki bin on sekiz. on dört Son Kehanet iki Cilt, Bilim Kurgu Roman, iki bin on dokuz. on beş Medusa'nın Sırrı, Bilim Kurgu Roman, iki bin yirmi. on altı Çöl Gezegen, Bilim Kurgu Roman, iki bin yirmi bir. on yedi Kabustan Gelen, Bilim Kurgu Roman, iki bin yirmi iki. on sekiz iki bin seksen dört Ölüler Ülkesi, Bilim Kurgu Roman, iki bin yirmi dört. Şimdi, hazırsanız Küçük Elisa isimli kitabımız, çok eski ve küçük bir rüya ile şu şekilde başlıyor. İyi hikayeler hep iyi rüyalarla başlar ve gerçek dünya ise bunlarla bağlantılıdır. Unutmayın ki, güzel rüya gören çocuklar gerçek yaşamda da güzel bir hayata sahip olurlar. Çünkü, gerçek sandığımız bu hayat, aslında
Sample complete. Ready to continue?